Gençler merhaba. İndirgeme formülleriyle birlikteyiz. Şimdi öncelikle neden indirgeme formüllerine ihtiyaç duyuyoruz onu açıklayacağım. Sonra klasik indirgeme formüllerini vereceğim. Daha sonra da kendi yorumumu katacağım. Şimdi indirgeme formüllerine şu yüzden ihtiyacımız var. Şimdi biz bir açının sinüs değerini bulmak istiyoruz. Biz sinüs 30'u ezbere biliyoruz. Ya da sinüs 30'u 30 60 90 üçgeninden çıkartıp 1 bölü 2 diyoruz. Ezbere bilseniz daha iyi olur ama bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama bize gelen açı sinüs 600 geliyor. Sinüs 600'ü önce öğrendiğimiz esas ölçü teknikleriyle, bu da trigonometrinin zaten temel felsefesi. Esas ölçü teknikleriyle sinüs 240'a getiriyoruz. Sinüs 240'a getirdikten sonra da sinüs 240'ı eksi sinüs 60'a çevirip sinüs 60'ı da ezbere ya da dik üçgenden okuyup yerine yazıp değerini buluyoruz. Tüm amacımız bu. O yüzden indirgeme formülleri bizim için önemli. Çünkü biz sinüs 600 şudur diyemeyiz kafadan. O kadar çok açı var ki mutlaka bunu indirgememiz gerekiyor. Şimdi klasik indirgeme formüllerini verelim. O yüzden şu cümleyi mutlaka bilmemiz gerekiyor. Pi bölü 2 yani 90 derece veya 3 pi bölü 2 yani 270 derece lerde isim değişikliği olur. Bu isim değişikliği ne demek? Sinüs ise kosinüs olur, kosinüs ise sinüs olur, tanjantsa kotanjant, kotanjantsa tanjant, bu kadar. Fonksiyon isim değiştirmeden önceki halinin bulunduğu bölgedeki işaretini alır. Bulunduğu bölgedeki işaretini alır. Şimdi bu ne demek? <clears throat> Birinci bloğumuz şu. Pi bölü 2 eksi alfa tayfası. Hepsini yazdık. İkinci bloğumuz pi bölü 2 artı alfa tayfası. Bu bir beyin egzersizi. Bunu çok iyi halletmelisiniz. Çok da zor değil, çok basit. Öncelikle şu pi bölü 2, 3 pi bölü 2 muhabbetini hatırlayın. Bir de pi 2 pi muhabbeti var, onu da anlatacağız. Hatırlayın. Daha sonra da bir durun, bölgeyi düşünün. Ama sakın atmayın. Çünkü 2 saniye düşünmeye bakar. %50 şansım var diye. 3 pi bölü 2 eksi alfa tayfası. Üşenmeyeceğim, hepsini yazacağım.
Bir de sonuncusu 3 pi bölü 2 artı alfa tayfası. Videoyu da iki video olarak yapacağım. İlkinde konu anlatımı bol, örneği az. İkincisinde örneği çok bir video yapacağım. Daha zor örneklerle karşılaşacağız. Şimdi isim değişikliği olur diyor pi bölü 2'lerde. İsim değişiyor. Yani hiç düşünmeden cos alfa yaz, hiç düşünmeden sin alfa yaz, kot alfa yaz, tan alfa yaz. Hatta dolduralım hepsini. Hiç düşünmeden cos alfa yaz, sin alfa yaz, kot alfa yaz, tan alfa yaz. Hepsinde bu var. Şimdi bölge. Bölge muhabbetine. Şimdi pi bölü 2 90 derece. 90 dereceden eksi alfa diyor. Biraz az bir açı. Yani birinci bölgeye tekabül ediyor. Alfa dar açı olmak zorunda mı'nın cevabı hayır, dar açı olmak zorunda değil. Bunu sakın unutmayın. Dar açı gibi olsun diye düşünün ama. Çünkü sen burada gideceksin cos alfa diyeceksin. Alfa geniş olsa dahi bir daha indirgeme uygularsın. Gene birinci bölgeye gelebilirsin. Ama siz darmış gibi düşünün. Birinci bölgede sinüsün işareti artı, kosinüsün işareti artı. Bakın isim değiştirmeden önceki halinin demişiz. Tanjantinki artı, kotanjantinki artı. İkinci 3'e bakalım. 3 pi bölü 2 eksi alfa. 270'ten biraz az. Kaça denk geliyor? Üçüncü bölgeye denk geliyor. Üçüncü bölgede sinüsün işaretine eksi, kosinüsünki eksi, tanjantinki artı, kotanjantinki artı. İsim değiştirmeden önceki haline bakıyorsunuz. Unutmayın tekrar. Pi bölü 2 artı alfa. Kaçıncı bölge? 90'dan biraz fazla. İkinci bölge. İkinci bölgede sinüs artı, kosinüs eksi. Sinüs de kosinüsün birbirine bölümü tanjantı vereceği için eksi bölü artı ya da artı bölü eksi de kotanjantı verecek. Kos bölü sin. O yüzden kotanjant ve tanjant eksi arkadaşlar. 3 pi bölü 2 artı alfa dördüncü bölgeye denk geliyor. Dördüncü bölgede nedir arkadaşlar? Kosinüs artıdır. Sinüs eksidir. Sinüsü eksi alalım. Kosinüs artıdır. İsim değiştirmeden önceki hali ya. Tanjant ne oluyor o zaman? Eksi oluyor. Kotanjant ne oluyor? Eksi oluyor. Ama böyle bloksal halinde değil. Yani şuna tekil olarak yaklaşacaksınız. Tekil düşüneceksiniz çünkü önünüze bu çıkacak sizin. Diyeceksiniz ki ha pi bölü 2 tayfası bu. Hemen tanjanta çevireyim. 90'dan biraz fazla ikinci bölge. İkinci bölgede ne oluyor? Kosinüs eksi, sinüs pozitif. Bunların birbirine bölümü negatif. O zaman eksi tanjant alfa diyeceksiniz. Yani 2 saniye düşüneceksiniz. Öbür bloğa gelelim. Bu da pi ve 2pi tayfası. Pi ve 2pi'lerde. Bu sefer yazmayayım. Yani 180 ve 360'larda. İsim değişikliği olmaz.
Fonksiyon bulunduğu bölgedeki işaretini alır. Yani 5. bloğumuz pi eksi alfa tayfası. 6. bloğumuz pi artı alfa, pi artı alfa tayfası. 7. bloğumuz, şuralara sığdırmaya çalışayım. Anlatacağım çok şey var çünkü. Kendi yorumumu da katacağım ya. Sinüs 2pi eksi alfa tayfası. 8. bloğumuz da, onu da böyle yan yana yazalım. 2pi artı alfa tayfası. Bunu da dolduralım. İsim değişikliği yok arkadaşlar. Hiç düşünmeden sinüsle sinüs, kosinüsle kosinüs, tanjantsa tanjant, kotanjant kotanjant yazın geçin. Hadi şimdi işaret düşelim. Pi eksi alfa 180'den biraz az ikinci bölge. İkinci bölgede sinüs ne? Sinüs artı kosinüs ne? Eksi. Bunların birbirine bölümü olduğu için bunlar da eksi olacak. Pi artı alfa tayfasına bakalım. Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede sinüsle kosinüs negatif. O yüzden bu eksi sin alfa, eksi kos alfa, artı tan alfa, artı kot alfaya dönüşecek. Şimdi şuna bakalım. Bunu da aynı kafayla isim değişikliği yok bölgesini düşünerek yapabilirsiniz de başka bir bakış açısı geliştirmek adına 2pi esas ölçüde istediğim kadar eklenip çıkarılabiliyordu. O yüzden ben 2pi'leri atıyorum. Attım gitti. Ne geldi? Sinüs alfa, kos alfa, tan alfa, kot alfa. Bitti. Bunlar da buna eşit. 7'ye bakalım. Gene 2pi'leri atarak böyle davranalım. Öbür yoldan da yapılabilir. Şimdi sinüs eksi alfa, kosinüs eksi alfa, tanjant eksi alfa, kotanjant eksi alfa. Burada bir parantez açalım. Burası önemli. Kosinüs alfa ya da kosinüs x dediğimiz fonksiyon çift bir fonksiyondur. İçine giren eksiği yutar. Geri kalan diğerleri sinüs alfa tayfası, kotanjant alfa ve tanjant alfa tayfası tek fonksiyondur. İçine giren eksiği önüne alır. Yani kusar diyoruz. Özetle kos eksi alfa kos alfaya eşit. Bak bunu bir tık fazla bilin. Ben bir yöntem göstereceğim birazdan. Orada bu çok işimize yarayacak. Diğerleri önüne eksi alıyor. Eksi sin alfa, eksi tan alfa, eksi kot alfa. Şimdi diğer bakış açısına gelelim.
Neden yaptığımızda bir kere daha görelim. En basitinden bir soru yazayım öncelikle. Şöyle bir ekranımızda dursun. Mesela bize dedi ki kosinüs 120 dedi. Artı dedi. Kosinüs 240 dedi. Bölü. Tanjant 300 dedi. Bu problemi çözmek için yapıyoruz bunu. Kosinüs 120. Buna nasıl davranacağım? Pi eksi 60 mı yapayım? Pi bölü 2 artı 30 mu yapayım diye düşünen arkadaşlar oluyor. Hiçbir şey fark etmez. Ama unutmayın, pi eksi davranırsanız isim değişikliği de yok. Yani onunla da uğraşmamış olursun. Kafandan pi eksi 60 diye düşünebilirsin bunu. Tabi bir radyan bir dereceye gösterilir mi? Gösterilmez de düşünmesi kolay oluyor. Tamam. Buna da pi artı 60 tayfası. Böyle yaklaşabilirsin. Buna da 2 pi eksi 60 diye yaklaşabilirsin. Ne oluyor? Kosinüs ikinci bölgede. İkinci bölgede kosinüs negatif, isim değişikliği yok. Bu eksi kos 60'a eşit. Öbürü pi artı 60. Kosinüs burada da ne? Eksi. O yüzden isim değişikliği yok. Bu da eksi kos 60. Şimdi tanjant 2 pi eksi 60. Ona da isim değişikliği yok. Dördüncü bölgede tanjant eksi, eksi tanjant 60 diyebiliriz. Bunu ister dik üçgen çizin. 30 60 90'dan okuyun. İsterseniz benim gibi ezbere yapın. Burası 60, 20 nereden çıktıysa. Eksi 1 bölü 2 kos 60. Eksi kos 60 tabii ki. Kos 60 1 bölü 2. Tanjant 60 da eksi kök 3. Ne geliyor buradan? Eksi 1 bölü eksi kök 3. O da 1 bölü kök 3 yanıtını elde ediyoruz. Tamam. Bizim amacımız bu. Bu yüzden uğraşıyoruz. Şimdi farklı bir bakış açısı geliştireceğim. Bunun için şunu bir tık fazla bilin. Bir tanesi kosinüs yutar. Diğerleri kusar. Kosinüs çift fonksiyon. Bir tanesi de şu tayfa. Pi eksi alfa tayfası. Bunu bir tık fazla bilin. Özellikle kosinüs sinüs teoremleri için bunlar çok önemli. Sinüs pi eksi alfa, kosinüs pi eksi alfa, tanjant pi eksi alfa, kotanjant pi eksi alfa. Şimdi sadece sinüs birbirini 180 derece tamamlayan açılarda birbirine eşittir. Yani bu sinüs alfa eşit. Diğerlerinin hepsi önüne eksi alır. Yani böyle öğrenin. Yani tanjant 120 mi geldi? Sinüs olmadığı için eksi tanjant 60'ta geç. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Sin 110 mu geldi? Sinüs sadece kendisini 180 dereceye tamamlayan bütünlerinin sinüsüne eşit. O yüzden sinüs 70'te geç. Şimdi bu ne işime yarayacak? Birinci bölgedeki açılar için sıkıntım yok. Sinüs 20, sinüs 20'dir zaten. Tanjant 30, tanjant 30'dur zaten. Gelelim ikinci bölgeye. İkinci bölgede bana tanjant 110 geldi. Ben bu yukarıdakini bir tık biliyorum. Kotanjant 120 geldi. Yukarıdakini bir tık fazla bildiğim için direkt eksi tanjant 70 dedim geçtim. Eksi kot 60 dedim geçtim. Bitti. İkinci bölge tamamıyla halloldu, geçti gitti. İkinci bölge. Bir de zaten sıkıntı yok. 4'ü yapalım. 4 daha kolay olduğu için. Mesela kosinüs 320 geldi bana. Derece bunlar ha. Biz böyle hızlı yaptığımız için yani doğrusu derece yazmam gerekiyor. Tanjant 300 geldi. Sinüs 310 derece geldi. Şimdi pozitif yönde 320 derece, negatif yönde eksi 40 derecedir. Bunu kosinüs eksi 40 diye düşünün hemen. Kosinüs de yutuyor, bunu bilin. Kos 40'a eşit. Diğer fonksiyonlar sinüs, tanjant ve kotanjant tek fonksiyonlardı. O yüzden bu tanjant 60'a değil eksi tanjant 60'a eşit. Dördüncü bölgede halloldu. Bu da eksi sin 50'ye eşit. Hızlı bir şekilde bunlar da halloldu. 3'te biraz meşakkatli bu yol. Niye? İki kez uygulamamız gerekiyor. Mesela sinüs 240'ı. Ya işte yani yukarıda anlattığım gibi yapabilirsiniz zaten. Pi artı 60 yap geç ayrı. Ama ben böyle yapıyorum. Sin eksi 120 diyorum. Kafamdan. Eksi sin 120 oluyor da. Sin 120 de direkt sinüs 60'a eşit. Eksi sin 60'a eşit o zaman bu da diyorum. Değerini götürüp yerine yazıyorum. Tanjant 200 mü? Tanjant tek fonksiyon olduğu için hızlıca eksi tan 160 yapıyorum. 360'a tamamlayanı. Tersten eksi 160 olduğu için. O da eksi tan 20'ye eşitti. İkinci bölgede tan 20 deyip geçiyorum. Yani özetle şu ikisinin birleşimi oluyor 3. Böyle de yapabilirsiniz, öyle de yapabilirsiniz. Şimdi birkaç tane soru çözelim. Sonra devam edelim. Aşağıdakilerden hangisinin eşiti sinüs x değildir? Cos pi bölü 2 eksi x. Birinci bölge isim değişikliği var pi bölü 2 olduğu için. Birinci bölgede kosinüs pozitif olduğu için sinüs x'e eşit. O zaman cevap bu değil. Sinüs pi eksi x. İkinci bölge. İkinci bölgede sinüs pozitif, isim değişikliği yok, sinüs x. Eksi sin eksi x alırken şu parantezini almayı unutmuşuz kopyalarken. Sinüs tek fonksiyonda eksiyi kusuyordu. Kussun. Önünde bir eksi daha var. Artı sinüs x geldi. Bu da öyle. Bu da değil cevap. 3 pi bölü 2 artı x. Kaçıncı bölge? Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede kosinüs ne? Pozitif. İsim değişikliği var mı? Var. O yüzden sinüs x. Edirne'ye bakalım. Kosinüs 3 pi bölü 2 eksi x. Zaten kosinüs 3. bölgede eksi arkadaşlar. Bitti yani. Düşünmeye gerek yok. İsim değişikliği olsa da bu eksi sinüs x'e eşit. Cevap Edirne.
Bu soruya bakalım. Sinüs 3 pi bölü 2 artı x diyor. Kaçıncı bölge? Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede sinüs negatif. İsim değişikliği var mı? Var. Eksi cos x olacak. Kosinüs pi eksi x. Bir tık fazla bilin dediğim şeyden. Kosinüs direkt önüne eksisini alıyor. Eksi cos x bölü kosinüs 3 pi bölü 2 eksi x. Üçüncü bölge isim değişikliği var. Kosinüs orada negatif. Eksi sinüs x. Özetle 2 cos x bölü sin x. Yani özetle 2 cot x olarak cevabı yakalarız. Bolu. Buna bakalım. A artı B artı C pi bölü 5'miş. 10A artı 10B diyor. Ben burada 10A artı 10B yazdığı için burada da 10A artı 10B elde etmem gerekiyor. Ne yapayım? A artı B'yi yalnız bırakayım. Pi bölü 5 eksi C geldi. 10 ile çarpayım hepsini. 10A artı 10B. 10 ile çarparsam 2pi eksi 10C geliyor. Tanjantını al diyor. Tanjant 10A artı 10B eşitmiş tanjant 2pi eksi 10C'ye. Hadi bakış açısını değiştirerek yapalım. 2pi'yi attım gitti esas ölçüden. Tanjantta tek bir fonksiyon. Eksiyi önüne kusacak. Eksi tanjant 10C olarak yanıtı elde ederiz. Eksi tanjant 10C var mı? Var direkt. Cevap bu arkadaşlar. Öbür videoda daha zor sorularla görüşmek üzere arkadaşlar.